17.si olan Uluslararası Kültür Turşu Festivalimizin başlangıcı için bir araya gelmiş bulunuyoruz. İştirakınız için hepinize teşekkür ediyorum. Evet, festivalimiz 4 gün sürecek ve 4 gün boyunca buradaki sahne programları, ülkemizin kıymetli sesleri burada konserler verecek. Yine 350 tane standımızda çok güzel anlar yaşanacak. Buradaki doğal ortamda da vatandaşlarımızın çok güzel anılar, hatıralar biriktireceğine eminiz. Dolu dolu güzel bir 4 gün geçirmek dileğiyle festivalimizin hayırlı olmasını temenni ediyorum. Hepiniz tekrar hoş geldiniz, sefa geldiniz, saygılar sunarım.
Bugün burada 2005 yılından bu yana ilçemizin geleneksel bir marka değeri haline gelen ve her geçen yıl daha da büyüyerek yoluna devam eden Uluslararası Çubuk Kültür ve Turşu Festivali'nin 17.sini açmanın onurunu yaşıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu festival sadece bir eğlence değil, aynı zamanda Çubuğun bereketli topraklarının alın teriyle yoğrulmuş emeğinin ve kültürel zenginliklerinin Türkiye'nin ve dünyanın dört bir yanına tanıtılmasının en önemli aracıdır. Başta Belediye Başkanımız Sayın Baki Demirbaş ve ekibi olmak üzere katkı sunan tüm kurumlarımıza, sivil toplum kuruluşlarımıza, güvenlik güçlerimize ve fedakarca çalışan görevli arkadaşlarımıza şükranlarımı sunuyorum.
Çubuğa baktığımız zaman bugüne kadarki yapılan festivallerde gitgide üstüne koya koya daha iyi bir noktaya getirdi. Başkanımıza ben buradan çok teşekkür ediyorum. Başkanımızın çok güzel bir özelliği var. Çubuğumuza, Ankara'mıza ciddi hizmetler, katma değer üretiyor. Allah ondan razı olsun. Her zaman işinin başında sözünün eri, sözünü tutan bir belediyecilik yapıyor. Çok teşekkür ediyorum ben Baki Başkanımıza. Dünya markası oldu artık. Turşu denince akla ilk gelen çubuk turşusu oluyor. 4 gün birbirinden değerli sanatçılar burada olacak. Birbirinden güzel etkinliklerle halkımıza burası açık bir şekilde hizmet verecek. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. İnşallah ünü daha da yayıla yayıla daha fazla ihraç edilen turşudan bahsederiz bundan sonra da. Hepinizi ben saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.